Kardeşimiz sadakayı fıtrı soruyor. Yani ihtiyacı olan kardeşlerimiz var. Bu ihtiyacı olan kardeşlerimizin ihtiyacını gidermek için ödememiz gereken sadakayı fıtrı erkenden ödesek olabilir mi diye soruyor. Evet. Öncelikle şunu söylemem gerekir ki Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz birçok farklı rivayet olmakla beraber özü itibariyle şunu söylüyor. Komşusu aç iken tok yatmaz bir mümin demek istiyor. Bazı rivayetlerde komşusu aç iken tok yatan bizden değildir. Bazı rivayetlerde iman etmiş olmaz şeklinde geçiyor. Ama önemli olan tarafı komşun aç ise senin tok olma hakkın yok. Ya sen de onun gibi aç kalacaksın ya da sen nasıl karnını doyurmuşsan komşunun da karnını, ihtiyacını doyuracaksın. Binaenaleyh böyle olunca bizim elimizdeki imkanları özellikle de bu tür olağanüstü dönemlerde seferber etmemiz gerekiyor. Kur'an-ı Kerim'de zekatın verileceği yedi sekiz sınıf insandan bahsedilir. Bunlardan bir tanesi de İbn-ü Sebil denilen yolda mahsur kalmış olan kimselerdir. Adam evinde, barkında büyük bir servet sahibi olabilir. Vatanında, yurdunda fabrikaları olabilir ama mahsur kalmış bir yerde, yolda kalmış. Efendim belki altmış beş yaşını geçmiş olan amcam e, bankada hesabında parası var ama kullanamıyor. Yani evinde mahsur kalmış. Bunlara da zekatın verilebileceğini söylüyor. Elbette bu kardeşlerimiz aldıkları zekatı bir ödünç olarak alırlar, borç olarak alırlar. İmkanları olunca kendileri yine bir fakire onu öderler. Ama öyle bir duruma geldik ki Numan Hocam, adamın arabası var kapının önünde ama binemiyor. Bankada hesabında paraları var ama paralar işe yaramıyor. Bir solunum cihazına bağlanmış durumda olabiliyor. Yoğun bakım ünitesine mahkum olabiliyor. Dolayısıyla elde avuçtaki imkanlar belki bir atım ötede ama ulaşılamıyor. Bu gibi noktalarda özellikle de kapı komşularının, bina komşularının birbirlerine yardım etmeleri gerekiyor. Elhamdülillah bu anlamda memleketimizde çok üst düzeyde bir duyarlılığın olduğunu görüyoruz. Bir takım yerlerde olduğu gibi işte marketlerin yağmalandığı gibi bir hadise ülkemizde yok. Herkes ihtiyacı kadar alıyor. Bu noktada elhamdülillah hepimizin de bir güveni güvencesi var. Yani herkese yetecek kadar elhamdülillah bu memleketin hayrı hayratı var.
Şimdi böyle olunca sadakayı fıtır meselesi, Numan Hocam, Ramazan ayına girmiş olan ve Ramazan-ı Şerif ayını oruçla geçirmiş olan kimselerin bayram sabahına kavuşmalarıyla üzerlerine vacip olan, ödenmesi gereken bir nevi Ramazan-ı Şerif'i sağ selim geçirmenin bir e, karşılığı olarak fakire, fukaraya verdiğimiz, biz Ramazan-ı Şerif'i geçirdik, mutlu bir bayram yapıyoruz. Binaenaleyh bu bayramda herkes mutlu olsun, sevinçli olsun. Kimse ben bugün ne pişireceğim, ne yiyeceğim derdinde olmasın diye. Çünkü bayram dediğiniz sosyal bir hadisedir. Tek kişiyle bayram olmaz. Bayram bütün milletin beraber yaptığı bir etkinliktir. Binaenaleyh herkes bayram ediyor ama fakirin, fukaranın, yetimin, kimsesizin o gün pişirecek yemeği yok. Böyle bir durum olmasın diye sadakayı fıtır veriyoruz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sadakayı fıtrı Ramazan-ı Şerif'teki yaptığımız bir takım eksikliklerin, bir takım yanlışlıkların kefareti olarak da değerlendirir. Oruç tutan kimseye bir temizlik olarak sadakayı fıtrı verdiğimizi söyler. Buradan hareketle şunu söyleyebiliriz ki, bir ibadet eğer üzerimize vacip olmamışsa, farz olmamışsa, o ibadeti şimdiden yapma hakkımız var mı?
Evet.
Mesela şimdi sabahın dokuzu, dokuz buçuğu, onu, öğle namazı vaktine üç saat var.
Evet.
Şimdiden dört rekat bir nafile namaz kılıp, efendim işte kuşluk namazını kıldık. Dört rekat olarak kıldık. Sonra öğle namazı vakti girince o kıldığımız dört rekatlık namazı öğle namazı yerine sayabilir miyiz? Veya saat onda kıldığımız, kılacağımız dört rekatlı bir namazı, yahu şimdi vaktim var, imkanım var ama öğle namazının vakti girince çok yoğunlaşacağım, belki fırsat bulamayacağım. Şimdiden öğle namazının farzını kılabilir miyim? Kılamam. Niye? Çünkü bugünün öğle namazı henüz benim üzerime farz olmuş değil. Binaenaleyh benim üzerime farz olduktan sonra kılabilirim. Şunun için bunu söylüyorum. Mesela diyoruz ki zenginlerimiz Bu seneki zekatlarını diyelim Ramazan ayının sonunda veriyorlar veya ortasında veriyorlar. Hesapları ona göre. Her zaman söylediğimiz bir şey var. Her Müslümanın bir zenginliğe ulaştığı gün vardır. O gün zekatını verir. Biz ona zekat günü diyoruz. Diyelim ki adamın zekat günü Ramazan'ın onu. Ramazan'ın onu sabah oturuyor, zekatını hesaplıyor ve ne kadar zekatı varsa onun ödemesini yapıyor. Peki bu kardeşimiz Ramazan-ı Şerif girmeden, Ramazan'ın onu olmadan, yani zekat günü gelmeden zekatını bugün veremez mi? Verebilir. Peki bu namazla aynı değil mi? Değil. Niye? Çünkü bu zekatı verecek olan kardeşimiz zengin olduğu için zenginin üzerine zekat vermek farz. Sadece onun zekat gününü beklemesi gerekiyor. O borcun kesinleşmesi için. Binaenaleyh kendisinde zenginlik bulunması, bu yönüyle de üzerine zekatın farz olması hasebiyle şimdiden zekatını verebilir. Ama henüz Ramazan-ı Şerif'e gelmeden, Ramazan-ı Şerif'ten sonra bayrama sağ selim çıkabilmenin bir borcu olarak ödediğimiz sadakayı fıtrı şimdiden verebilir mi?
Hanefi mezhebi açısından sadakayı fıtır, zekat gibi değerlendirilmiş mali bir ibadet görülmüştür. Binaenaleyh bir kimse eğer sadakayı fıtır verebilecek zenginliğe sahipse, bu kimsenin e, elbette Ramazan-ı Şerif ayı girdiğinde, e, Ramazan bayramına kavuştuğunda bunun bir şükranesi olarak vermesi gereken bir meblağ, bir sadakayı fıtır vardır. Binaenaleyh eğer bir kimsenin elinde hali hazırda bu zenginlik bulunuyorsa bu sadakayı fıtırı Ramazan-ı Şerif ayı girdiğinden sonra ödemesi daha uygundur. Ama bugün ihtiyaç sahibi olan birileri varsa bunlara vermek için de sadakayı fıtrı kullanabilir. Bunda da bir sakınca yoktur. Ramazan-ı Şerif ayı girmeden de bir Müslüman ihtiyaç sahibi gördüğü kimselere sadakayı fıtır olarak yardımda bulunabilir.
Ancak eğer fakire bizzat kendimiz vermiyor, bir dernek, bir kurum, bir şahıs aracılığıyla veriyorsak, söz gelimi ben Trabzonluyum, Trabzon'da köyümde E, yardıma muhtaç biri var. Köye gidecek olan birine bu parayı ben veriyorum. Maksadım da efendim e, köyde o fakire bu paranın ulaştırılması. Burada bu zaman fakirin eline paranın geçtiği zaman olarak değerlendirilir. Ben şimdi verdim de işte emanet ettiğim kişi veya e, vekalet ettiğim kişi bunu bayrama on gün kala fakirin eline verecek. Olur mu? Olur. Çünkü önemli olan fakirin eline ne zaman gittiğidir. Bunu şunun için de söylüyorum. Zaman zaman e, vakıflar aracılığıyla efendim bu tür sadakayı fıtırlar toplanıyor. Vakıfların bu paraları toparlaması, ondan sonra e, ilgili şahısların hesaplarına göndermesi bir zaman alıyor. Böyle bir organizasyona şimdiden versem, onlar işte e, Ramazan'a, bayramına birkaç gün kala veya on gün kala, on beş gün kala bunu fakirlere dağıtsalar olur mu? Olur.